Saygıdeğer arkadaşlarım, bildiğimiz gibi 13 yıldan bu yana ABD tarafından CHP'nin başına oturtulup, çöktürtülüp ve Mustafa Kemal'lerin, İnönü'lerin partisini tarumar eden, ideolojik hattından koparıp onu HDP, AKP çizgisine savuran ve tüm yönetim kadrosunu da kendisi gibi bu tür kişilerden meydana getiren Sorosçu Kemal tekerlendi değil mi? Ve ne dedi kürsüye çıktığında? Sırtımda hançerle buradayım dedi. Evet arkadaşlar, o sözü doğruydu. Burjuva siyasetinde dostluk, arkadaşlık, kardeşlik, sevgi, saygı, içtenlik asla aramayacaksınız. Onların tamamı çıkar ortaklığı etrafında oluşmuş birlikteliklerdir arkadaşlar. O kapsam içine girer. Çıkarları birbiriyle çeliştiği anda en kanlı bıçaklı düşman olurlar birbirlerine. Ve burjuva siyasetinde ABD birinin ömrü doldu mesajı verdiği anda en yakınındaki, en dost bildiği ilk hançeri saplar sırtına. Şimdi bu yeni ekipte İmamoğlu, Özgür Özel şefliğindeki ekip bugüne kadar Sorosçu Kemal'in bir tek gerici politikasına itiraz etmiş insanlar değil. Tam tersine onun en sadık amigoları, avaneleri. Sorosçu Kemal bu Özgür Özel'i köyün delisi konumunda şurada burada konuşturmuş ve boş laf ettirmişti bugüne kadar. Ama işte onun ömrünün, siyasi ömrünün dolduğunu görünce ilk sinyali, ilk tekmeyi İmamoğlu vurdu. Özgür Özel bir ara bir süre ikisi arasında bocaladı. Acaba İkbal hangisinde, hangisi kalıcı olur, o taraftan yana oynayayım diyerek sonunda baktı ki Sorosçu'nun kitle tabanında, halk nezdinde bir karşılığı kalmamış, çarşıya, pazara çıkamaz hale gelmiş. Onun üzerine İmamoğlu'yla bir anlaşma yaptılar ve birlikte bayrak açtılar. Biz Sorosçu Kemal'e karşı bunun kazanmasını azıcık da olsa olumlu bulduğumuzu belirttik. Şimdi bu aynen Tayyip karşısında Sorosçu Kemal'e Mayıs seçimlerinde oy vermemiz kapsamında değerlendirilmelidir. Yani Tayyip ve avanesinin taşıdığı sonsuz ihanet potansiyeline, kötülük potansiyeline karşı daha az, biraz daha az kötülük potansiyeline sahip olduğu için Sorosçu Kemal'e oy verdik 28 Mayıs'ta. İşte şimdi de aynı anlayışla hareket ederek Sorosçu Kemal'e karşı Özgür Özel ve İmamoğlu ekibinin kazanmasını azıcık da olsa olumlu bulduk dedik. Bu ekibin Sorosçu Kemal'e karşı daha az, birazcık daha az kötülük potansiyeline ihanet potansiyeline sahip olmasından kaynaklanan bir düşüncemizdi, bir kanaatimizdi. Yoksa biz bunların alayına karşıyız. Bunların alayı Amerikan yapımı. Sorosçu Kemal bildiğimiz gibi 2008'de ABD tarafından keşfedilip devşirildi. 2 yıl yoğun çalışmalar sonunda bir kaset operasyonuyla CHP'nin başına çöktürtüldü. Bu İmamoğlu ve Özgür Özel Sorosçu Kemal'in ekibine sonradan monte edilmiş amigolardır. Onlarla aynı ihanet yolunu izlemişler. Aynı ihanet potasında yer almışlar. Ama öbürü bizzat ABD tarafından taşıdığı büyük ihanet potansiyelinden dolayı keşfedilip çalışmalar yapılıp CHP'nin başına çöktürtülüyor. Bunlar sonradan Sorosçu tarafından alınıp amigo olarak kullanılıyor. Aradaki fark bu. Biz dediğimiz gibi bunların hiçbiriyle aynı mekanda bulunmayız. El sıkışmayız. Herhangi bir görüşme, konuşma yapmayız. Çünkü bunlarla bir araya gelmek, görüşme yapmak bile bizim için utanç verici bir küçülme olur. Siyasi hattımız, siyasi çizgimiz budur bizim. Sorosçu Kemal TR 705 kod adlı tescilli yılların siyah ajanını yeniden Mayıs seçimlerinde meclise taşıdı değil mi? Diyarbakır'dan milletvekili seçtirdi. Halbuki biz bunun tescilli ajan olduğunu ta 2015 seçimlerinde TRT konuşmamızda söylemiştik. Yani bunlar rastlantısal değil. Sorosçu böylece sadakat rabıtası yapıyor. Devşiricisi, efendisi ABD ile siyah ajanını yanı başında tutup, sözcü yapıp onu devamlı meclise taşımakla. İşin garibi Özgür Özel de 60 kişilik parti meclisine TR 705'i de aday olarak sokuyor. Fakat 406 oy almasına rağmen kadın kotasına takılarak giremiyor parti meclisine. Onun yerine 270, 250 küsür oy alan kadınlar giriyor. Yani Özgür Özel de bunu kollamayı ihmal etmiyor. Çünkü bu da biliyor iktidara nasıl gelineceğini ve orada nasıl kalınacağını. Onun kime, neye bağlı olduğunu çok iyi biliyor. O yüzden ABD'li efendilerine karşı herhangi bir kusurda bulunmak istemiyor. Yine Selin Sayek Böke adlı uluslararası finans kapitalin, yani uluslararası emperyalizmin finans kuruluşlarının en gözde, en has adamlarından biri olan kişiyi parti meclisine sokuyor. Ama 1950'den bu yana Türkiye'yi Türkiye yönetmiyor ki. Türkiye Amerika'nın yarı sömürgesi durumuna düşürüldü arkadaşlar. Türkiye'yi Amerika yönetiyor. O haydut çakal devlet yönetiyor. Bunun tek istisnası 27 Mayıs politik devrimi sonrası, yani 1960 27 Mayıs politik devrimi sonrası oluşturulan kısa süreli İnönü'nün başbakanlığındaki hükümetlerdir. O da bildiğimiz gibi 65'e kadar sürdü değil mi? 65'te 0 numara Amerikancı, Amerikan uşağı, Amerikan devşirmesi, Amerikan ajanı Morrison Sülü, yani Süleyman Demirel liderliğindeki Adalet Partisi iktidara geldi, getirildi. Bir de 12 Mart 71 faşist diktatörlüğü sonrasında 1974 Kıbrıs Barış Harekatı sürecinde kısa süreliğine hükümet olmuş Ecevit hükümeti. Ecevit'in başbakanlığındaki hükümettir. Bunun istisnası, yani Amerika'nın belirlediği sınırlar dışına çıkıp siyaset uygulayabilen ve Kıbrıs'a harekat koyabilen hükümet. Sonrasında biliyorsunuz MC hükümetleri, yani Milliyetçi Cephe adını alan hükümetler geldi. Demirel Başbakanlığında MHP, Alparslan Türkeş, Molla Necmettin tarafından oluşturulan ittifak hükümetleri geldi. Yani finans kapital hükümetleri yine ihanet politikalarına tüm süratiyle, tüm hızıyla devam ettiler. Yani demek istediğimiz, Türkiye'nin ABD çizgisinden, ABD yörüngesinden çıkabilmesi artık devrimci, demokratik bir halk devrimiyle mümkün olacaktır arkadaşlar. Yoksa meclisteki partilerin tamamı Amerikan devşirmesi, Amerikan yapımı, Amerikan uşağı, Amerikan piyonu. Hepsi sıfır numara Amerikancı, sıfır numara NATO'cu. Bizim mücadelemiz işte bu ABD emperyalist çakalına karşı, Ç'nin deyişiyle insan soyunun baş düşmanına karşı, onun Avrupa'daki AB adlı haydut devletlerinden oluşan müttefiklerine karşı ve onların Türkiye'deki yerli işbirlikçi hainlerine karşıdır. Biz devrimci kavgaya girdiğimiz 67 Ekim'inden bu yana bunlara karşı savaşıyoruz. Bundan sonra da bunlara karşı savaşmaya devam edeceğiz. Bizim bu savaşta ne kadar haklı olduğumuzu, bu tespitte ne kadar haklı olduğumuzu 90'dan bu yana Orta Doğu'da yaşanan olaylar tekrar tekrar görmek isteyen herkes için çok net, açık bir şekilde ortaya koymuştur. Bu ABD çakalı BOP çerçevesinde ne yapmıştır? Yugoslavya'yı 7 parçaya bölmüştür. Birbirleriyle kardeşçe yaşayan halklardan oluşan, milliyetlerden oluşan ülkeyi 7 parçaya bölüp halkları birbirine düşman etmiştir. Ondan sonra Irak'ta ülkeyi 3 parçaya bölüp ülkenin liderini idam ettirmiştir. Halklar birbirine düşmandır. Libya'da yine aynı ihanet oyununu oynamıştır. Suriye'de aynı ihanet oyununu oynamaktadır ve sıra İran'la Türkiye'ye gelmiş durumdadır arkadaşlar. Hiç tereddüdümüz, kuşkumuz olmasın. Aynı namussuzca oyunu bizde de oynamak isteyecektir. %100 oynamak isteyecektir ve zaten oynamaktadırlar. Yine bu alçak haydut 1979 Afgan devrimiyle iktidara gelen halkın ve Mustafa Kemal gelenekli, Jön Türk gelenekli askerlerin oluşturduğu sosyalist iktidarı yıkmıştır arkadaşlar bildiğimiz gibi. Bunun sürecini anlattık uzun uzun. Sovyetlerin çöküşü, Çin'in ihaneti, Çin Halk Cumhuriyeti'nin ihaneti bu sosyalist iktidarın yıkılmasında çok etken olmuştur. Yani gerçekten de insan soyunun baş düşmanıdır bu haydut çakal. Ama elinde sonunda yenilecek, yok olacak. Ülkemizi orta çağın karanlıklarına sürüklemek istiyor aynı zamanda. Hem bu çerçevesinde parçalayacak hem de orta çağ karanlığına sürükleyecek. Onun mücadelesini veriyor şu anda. Ve biz bunlara karşı savaşıyoruz. Kararlıca, yiğitçe, mertçe, korkusuzca önderlerimiz gibi, devrimci şehitlerimiz gibi kalın sağlıcakla.